Hayatının damla damla akışını izle.
Vladimir top lane. Yine milletin kan kustuğu elo. Zümrüt elo. Karşımızda Pantheon var. Pantheon karakteri. Oh. Oh. Pantheon karakteri Vlad'a karşı çok güçlü bir karakter. Haberiniz olsun. E skill'inin kullanım şekli, base hasarı, Q skill'inin Vlad'ın Q'sundan daha uzun olması falan. Adama Q atmaya gidiyorsun, sana Q atıyor. Sıkıntılı bir şampiyon. O yüzden çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Ne yapmanız gerektiğini şimdi anlatacağım. Nasıl bir gameplay izleyebilirsiniz. Ürünler bu şekilde. Ekranda görüyorsunuz. Bu şekilde. Agresif oynuyoruz. Bakın Ignite Flash Air'i kızart. Full agresif bir Vladimir. Evet. Harika. Viego doğdu öldü. Doğdu bir daha öldü. Minyonlar gelir gelmez Q attım. Ve bekliyorum şu anda. Hiçbir şey yapmıyorum. Pantheon W başlamıştır diye düşünüyorum. Q attım bir tane. Ha, Q başlamış peki. Geri çekiliyoruz. Son vuruş. Tekrardan son vuruş. Tekrardan son vuruş. Q skill'e geldi. Kırmızı Q. Deniyorum. Yemedi. Can doldurmak için kullandım. Bir daha Q atacak. Unutmayın Q'su 2 saniye falan Pantheon'un. Aynen görüyorsunuz. Hatta 1 saniye. Ona göre oynayacağız. Menzilimizi koruyacağız. Arkadan Q skill'imiz geldikçe etkileşime giriyoruz. Q skill'imiz yokken etkileşime girmiyoruz. İkinci W açtık. Viego bir daha mı öldü? Yok. Aphelios bir daha ölmüş. İkinci W açtık. Adamın attığı W'ye W basmaya çalışacağız. Bizim esas şeyimiz bu. Adam normal W attı. O yüzden W basmıyorum normal W'sine. Savaşıyorum. Bir tane potion var. Potion'umu içtim. Canımız azaldıkça çok daha sıkıntı oluyor. Unutmayın. Pantheon'un ne kadar güçlü bir şampiyon olduğunu tekrardan görüyorsunuz Vlad'a karşı. Sakin kalıyorsun. Canını yüksek tutmaya çalışıyorsun. Pantheon canını azken daha fazla vurur. Bu da W atamadım. Benim hatam tamamen. Q'sunu dodge'lamaya çalışıyorum. Kırmızı Q atsam iyi olurdu ama sıkıntı yok. W'suna W atamazsınız Pantheon'un kaybedersiniz arkadaşlar. İlerlemiyorum çünkü öleceğim. W'm yok. Flash W atacak kafama, o yüzden mesafemi koyuyorum ve W'mu bekliyorum. Hiç efor istemeden bizi sıkıntıya sokabiliyor gördüğünüz gibi Pantheon. Tamamdır. Şimdi adamın W'sunu dodge'lamam lazım ve dodge'ladım ve öldü. Almasın ki Viego. Öldüreceğim zaten. Devam edelim. Solo kill XP'si almak varken paylaştık XP'yi. Bu hoş olmadı ama sıkıntı yok. Dediğim gibi Pantheon W'suna W atamazsınız, koridoru kaybedersiniz. Pantheon W'suna W atarsanız koridoru bir şekilde oynayabilirsiniz. Öldürebilirsiniz.
Has been slain.
Bir tane Q attım, geri çekildim. Sakin kalıyorum. Kırmızı Q denemesi W atıyorum W'suna.
An enemy has been slain.
Çok güzel. Bayağı sıçtı burada değil mi? Çünkü canım az. Adamın canı çok. Adamın kırmızı W'su var. Ne yapacak? Üstüme W atacak. Ve ben de bunu tabii ki de yemeyeceğim. Yeseydim <laughs> sıçmıştık ama onu söyleyeyim. Kule altında sakin bir şekilde minyon kesmeye devam ediyorsun. Olabildiğince iyi minyon kes. Kaçırmadan. Devam et. Adam bir daha base atmak zorunda kaldı. Sakin ol. Canını doldurdum zaten. Vlad oynuyorsun. Son vuruş yapmaya devam. Burası birikerek Pantheon'a gidecek. Şimdi burayı ittireceksin hızlı bir şekilde. Bakın auto atak Q. Auto atak.
Auto atak. Geldik. Auto. Kırmızı Q. Auto. Pantheon'u ignore'la. Umursama yani Pantheon'u. Burayı ittiriyorsun. Bakın burası crash. Çarpıştı. Kuleyle çarpıştı. Crashledi. Tamam mı? Bu minyonlar crashledi. Karşı takıma bak. Sihirbaz sapışları ve kozmik hızlandırıcı burası. Çünkü savaşçı, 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 savaşçı. Buraya gidip de tek atan bir Vlad oynayamazsın. Storm Surge Vladimir oynayamazsın. Çünkü adamlar tek yemeyecekler ve kayıtlanması gereken bir sürü şampiyon var karşıda. Kozmik hızlandırıcının çok iyi olduğu bir senaryo burası. Takım arkadaşlarının umurunda değil. Tab'a basıp aa bu adam 2 kere ölmüş, bu adam 9 kere ölmüş, 31 kere ölmüş falan filan. Bunlar seni ilgilendirmiyor. Kendi oyunun, kendi lane'in, kendi minyon manipülasyonun, kendi koridorundaki adam seni ilgilendiriyor. Maçı da zaten bu şekilde kazanacaksın. Olabildiğince iyi performans göster. Minyon kesmeye çalış. Çizgiletiyorum burada koridoru. Çünkü Pantheon'un ayağıma gelmesini bekliyorum. Pantheon yakından dövüşen bir şampiyon. Ben uzaktan dövüşen bir şampiyonum. Uzaktan dövüşen bir şampiyona karşı koridoru burada tutmak, ayağımızı esnemek her zaman iyidir. Soru işareti atıyorsun. Çünkü Pantheon'un ultisiyle mid lane'e veya bot lane'e gidebilir. Ben yapmam gereken, vermem gereken pingleri verdim. Görüş bıraktım buraya bir tane. Çünkü buradan dalgayı alıp bana gelebilirler. Atlayacak. Atlamadı. W kullanabilirdik ama kullanmadım. Tek Q'sunu burada hasara bakın. İkincisini yemedik. Atmak istiyordu zaten, gördüm. Geriye doğru çektim karakterimi. Kırmızı Q atabiliriz burada. Kulenin altında kırmızı Q atabiliriz ve bana W atacağım biliyorum. İki kişi ulti atıyorum. Çok güzel. Ve canımı fullüyorum burada. İki kişi ulti attığım için. Bu Vlad'ı oynarken rakibin üstüne gittiğimde rakibin bana bir hamle yapmak istediğini bildiğim için ona göre tepki verebiliyorum. Ve buradaki ulti de çok önemliydi. Gördünüz orada ne kadar iyi bir ulti attığımı. Açısını da gördünüz. Neden o ulti önemli? Çünkü iki kişi orada. Oo, kanon kaçırdım bana. Peki. Peki arkana geçersem ne yapacaksın? Öleceksin. Devam edelim. Orada hasar yiyeceğimiz için iki kişiye ulti atmak önemliydi. Canımızı doldurmak için. İsim burada Viego gelmiş. Base atıyorum burada. Pantheon bir tane Q atmış. Yarı can kalmışız. Süper. Bir tane Q attık, geri çekildik. Şimdi W atarsa W'suna W atmamız lazım biliyorsunuz. Atamadım, my bad. Beynim çalışmadı burada. Ulti atıyorum. Arkasına geçeceğim. Kırmızı Q. Auto atak E basacak. Devam. Kırmızı Q'dan gelen canla birlikte, iyileştirmeyle birlikte Pantheon'u öldürebileceğim bildiğim için daldım. Yoksa riskli bir harekette. Haberiniz olsun. 0'a 6 da olsa Pantheon bizi kesebilecek güce sahiptir. Ona göre kendinizi hazırlıklı hissedin ve tilt olmamaya çalışın. Bir tane auto atak attım. Burada base atarsanız Pantheon ultiyle beyninize iner. O yüzden geriye çekiliyorsun. Hatta şuraya çekiliyorsun. Buraya da ulti atabilir çünkü. Buradaki minyonları kaybetmesini izliyorsun. Ama ulti atacak zaten buraya. O yüzden ben olsam ulti atardım yani. Buradaki minyonları kaybetmek worth değil. Bunu tercih ediyorsun. Her zaman AP tercih ediyorsun. Can yerine erken oyunda. Sakın ama sakın buna tıklama. Eşyaya tıklamıyorsun. Anti-heal almış. Her zaman base attıktan sonra veya genel olarak tab'a basmaya çalışın. Karşı takımın eşyalarına, level'larına bakmaya çalışın. Eşyalarına bakmadan play yapmamaya çalışın. Q atacak. Evet.
Bu adam anti-heal almış. Bunu öğrenmiş olduk. Yani görüş bırakacağım buraya. Buraya slow push yapacağım. Slow push'u nasıl yapacağımı da göstereceğim size.
An ally has been slain.
Minyonlara yaklaştırmıyorum Pantheon'u. Sadece son vuruş yapıyorum minyonlara, görüyorsunuz. Bana vurabilir istediği kadar, sıkıntı yok. Bir anlam ifade etmiyor. Minyonlara Q kullanması lazım. Bana Q atmasına gerek yok. Sadece Q ile son vuruş yapıyorum. Arkadan gelecek olan minyonlara da bakın, minyonlar birleşirken haritadan görüyorsunuz. Sürekli otolarımı kullanmaya başladım. Artık son vuruş yapmıyorum. Minyonları ittiriyorum arkadaşlar. Minyonları skill'lerimi kullanarak, otolarımı kullanarak kaçırmadan ittirmeye çalışıyorum. Burası artık slow push into hard push oldu. Şimdi kulenin altında bir tane Q E basacak yaptım. Kule shot'ı yemeden geri çekildim. Kırmızı Q atacağım. Geri çekiliyorum. Ignite bıraktım kafasına. Ulti, Q, E, W, evet, geri çekil. Lee Sin geliyor. Lee Sin'in olduğu yere doğru kaçmıyorsun. Kırmızı Q at. Bekle. Bir daha Q at. Şimdi oynayabiliriz. 10 level'e 7 level Lee Sin. Kırmızı Q, geri çekil. Eğer ki aşağı doğru kaçsaydım burada ölmüştüm. Ama ölmeme sebebim Q skill'imi minyonlara doğru gidip kullanmam ve canımı iyileştirmem. Ve tab'a basıp Lee Sin level'ına bakmam. Normalde öldüm. Şimdi çoğu oyuncu burada dümdüz sola doğru kaçardı, ölecekti. Neden ölecekti? Çünkü Q skill'ini minyonlar olmadığı için kullanamayacaktı. Can iyileştiremeyecekti, ölecekti. Ben ölmedim. Ben sakin kaldım, minyonlara kullandım. Devam ediyoruz. Karşınızdaki adamdan level olarak öndeyseniz, eşya olarak öndeyseniz benim orada yaptığım slow push taktiğinden sonra kule shot'ı yemekten korkmaksızın dive atabilirsiniz. Burada adamın ölmesinin sebebi benim orada kule shot'ından korkmadan sürekli kafasına gidip skill atmamdı. Tabii ki de mesafemi korudum, Q, E basacak yaptım, kule shot'ını yemeye engellemeye çalıştım elimden geldiğince. Ama orada bu kadar öndeyken siz eğri kızartı oynarken kendinizi öne geçirmeniz lazım. Ve bunun yolu da minyonları manipüle ettikten sonra, biriktirdikten sonra kule altına yapıştırıp adamı kule altında öldürmek. Vlad kule altında Pantheon'u öldürebilirdi orada ve öldürdüm. Plakayı alıyoruz şimdi. Canı bayağı az. Pekala. Geldiği gibi double atmasını beklemiyordum. Yoksa yani öldürdük. Biraz psikopatça oynadım. Canı çok az. Yani double atsa da ölecek artık. E bassa da ölecek.
Has been slain. An ally has been
Öldürme şansı yok arkadaşlar. O canla Vlad'a karşı duramazsınız kule altında. Evet, bayağı indirdi canımı, görüyorsunuz. Zaten dediğim gibi 0'a 6 da olsa 0'a 5 de olsa bizi kesecek. 2 tane kill almış bot lane'den Pantheon. 300 gold aldık tekrardan. Sıkıntı yok. Burayı hızlı bir şekilde ittiriyorum. Hem ultisi yok hem de TP'si yok. Bunu yaparken bir yandan tab'a basıyorum. Karşı takımın hem minyonları alıyorum hem de karşı takımın eşyalarının level'larını süzüyorum. Kuleyi alacağım bu arada. Bunu bilerek almadım. Kırmızı Q'mu kullanıp can doldurmak istiyorum. Canım çünkü Lee Sin gelirse ölebilirim. O kırmızı Q'yu atmam lazımdı. Bakıyorum 4 kill, 3 kill, MR almış, MR almış falan filan. Buradan bir wave daha geliyor. Bunu da alacağım. Bu minyonların bir tanesini öldürteceğim bilerek. Çünkü maksimum sayıda kaybetsin diye. Vursaydım minyon ölmeyecekti. Bir tane minyon kaybettirdim Pantheon'a bedavadan.
Artık B tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Yardım etmiyorsun burada Viego'ya. Ultin yok çünkü. Zaten öldü adam. Gitsen de ölecek. Yoldayken ölecek yani. Artı olarak da senin Ignite'in yok. Ultin yok. Oraya yardım edemezsin. Rabadon'un şapkasına tıklıyorsun ikinci. Tekrar top lane'e tıklıyorsun. Aa işte 5 kill'im var. Kuleyi aldım. Hadi mid lane'e gidelim. İşte hadi bot lane'e gidelim falan filan. Hayır. Öyle bir şey yok. Tekrardan top lane'e gidiyorsun. Minyon kesmeye ve kendini öne geçirmeye devam ediyorsun. Aşırı büyük sopa alacağımız için, Rabadon'a gideceğimiz için burada maalesef ki bu gold'umuzu harcayamıyoruz. Alacak başka bir şeyimiz de yok. Gidip de burada infilak deneyidir falandır filandır tıklamak bizi Rabadon'dan uzaklaştıracağı için maalesef ki bu gold'da base'den çıkmak zorunda kalıyoruz. Bu da Vlad'ın işte sıkıntılarından bir tanesi. Alacak başka yan eşyası olmuyor böyle durumlarda. Ve başka eşya almak da onu gücünden uzaklaştıracağı için bu tarzda gold'da benim base'den 8 gold 9 gold civarı gold'larla çıktığımı çok görmüşsünüzdür. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi 1200 gold'umuz oldu. İki tane minyon kestik. Aşırı büyük sopamızı alıyoruz. Buradan devam etmiyorum. Çünkü haritada kimseyi görmüyorum. Haritada Lee Sin artı Pantheon kafama gelip beni öldürürse bu kadar önde bir Vladimir'in şu anda Lee Sin'le Pantheon'la uğraşacak. Uğraşır ama hiç gerek yok. Ya zaten çok güçlüyüm şu anda. Yapmam gereken tek şey ölmemek ve minyon kesmek. Bunu anlamanız gerekiyor. Geldim abi buraya. Viego'nun bir tane gank atması lazım bu Diana'yı öldürmemiz için. Çok hızlı hareket ediyor şu anda aslında ama bakalım Viego yakalayabilecek mi? Arkadan gelebilecek rakibe karşın. Oh. Güzel. Tamam. Kırmızı Q. Evas çek. Tekrardan kırmızı Q.
Has been slain.
Öleceğim galiba burada. Çok büyük hata yaptım. Benim hatam arkadaşlar. W'ye basabileceğimi zannetmiştim. Burada bot lane'e tıklıyorsun. Nerede Cannon Wave var? Nerede minyon birikti? Nerede üstüne geliyor ve neresi bedava minyon? Kimseyle paylaşmadan oraya tıklıyorsun. Hızlı bir şekilde bu minyonların kuleye ölmesini engelleyip bakın bize kalacağız şimdi. Cannon'u yakalasak harika olur. W'ye basıyorum. Cannon XP'si gelsin. Tamamdır. Hareket hızı kazandım W'dan. O yüzden W'ye bastım. Neden diye soranlar için açıklıyorum. W bize hareket hızı veriyor. En azından XP menziline girmek istedim orada. Gereksiz bir bölüm oldu. Zaten karşı takım güçlü. Bizim asla ölmeden adamları sürekli öldürmenin yolunu bulup ve minyon kesmemiz lazımdı. Ama maalesef ki burada kendimize güvenerek yaptığımız play elimizde patladı.
Enemy killing.
Orta koridorda Pantheon var. Bu da demek oluyor ki aşağı koridorda kimse yok şu anda. Bu kuleyi alabiliriz demek oluyor. Lee Sin var sadece burada. Lee Sin de zaten bize bir şey yapamaz. O yüzden bu kuleyi rahatlıkla alıp minyonları da kesmeye devam edebiliriz. Ve Rabadon'a yer hazırladık.
Has destroyed.
B tuşuna basıyorum. Ve Rabadon alıyorum. Bizim çocuklar orta koridorda ölmeye devam ediyorlar. Pantheon karakterini kullanıyor burada. Ultisini, W'sunu kullanıyor. Hiçbir şekilde minyon kesmiyor. Tamamen takımıyla oynuyor. Görüyorsunuz. Bakalım takımıyla oynayan Pantheon mu maçı kazanacak? Aslında burada trollüyor da işte hani beceremedi lane oynamayı. O yüzden yapıyor bu hareketleri. Takımına bu kadar yardım eden Pantheon mu kazanacak yoksa biz mi kazanacağız? Totem almıyorum evet. Genelde para harcamayı sevmem toteme. Bir CC gelirse Thresh'e de olur, Thresh'e de olur, Thresh'e de olur, Thresh'e de olur. Chain de atabilirsin artık adamlara. W çok geç kaldın. İnşallah atarsın ama. Evet, atamayacaksın o kadar geç kaldın ki. <laughs> Birazcık kötü burası. Kötü bir play'in arkasından gidiyoruz ama şuradan bir hareket hızı alamadım. Yine de öldüreceğim ama kozmik hızlandırıcı. Bu arada double kill'imiz var orada. LeBlanc sadece tuşlara basmak istemedi. Devam edelim bakalım. Pantheon ulti kullandı. Aphelios öldürdü onu. Gitti ya. Auto atak gitti. Ölebilir. Yani düştüğü yerde ölebilir şu anda Pantheon. Sesi gelebilir şu an her an. Gelmedi. Görüş yok aslında burada. Chain at. Tamam, harikasın. Mükemmelsin. Benim bende kalması lazım. 600 gold. Burada sanırım ejderha alan bir isim var. Heko. E bas çek yapıp eğri ve kozmik hızlandırıcı çalıştırmaya çalıştım ama adam kaçmış. Genelde face check atmadan önce E bas check yapıyorum arkadaşlar. Face check nedir? Görüş olmayan yere kafa atmak. Bunu niye yapıyorum? Kozmik hızlandırıcıdan gelen hareket hızıyla ona göre tepki veririm. Ve tabii eğri kızart da adama hasar vuracak. Ve hani adamın orada olduğunu anlamak için yaptığım bir hareket. Şuradan hiçliklerine gideceğiz. Çünkü adamlar MR alacak ve o MR'ı kırmamız lazım. Görüyorsunuz MR var, MR var. Hiçlik hem hasar hem de şey olacak bize. Sakin kaldık. Çok iyi bir performans gösteremedik bence bu maç. Neden? Çünkü çoktan 190 milyonumuz olması lazımdı. Ama maçın biraz daha karmaşık olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben. Bakmak lazım, incelemek lazım. Bir de gereksiz bir ölümüm var. Onu da eklersek çok iyi performans gösteremedik. Şimdi üst koridora gideceğim burada. Çünkü bakın taba bastığım zaman ejderha 4 dakika. Benim artık aşağı koridorda işim yok. Gelecek olan Pantheon'u karşılayıp Baron'a yakın olmam lazım. Gece tırpanı gelmez, hayır. Bir tane Q atarsak burada adamı yakalayıp öldürebiliriz. Evet, öldürdük kendisini. Umarım Viego çalmaz kill'imizi.
Killing spree.
Tek atacağız burada. Daha kötü kanalımızı çaldı.
An ally has been slain.
Top lane'deki tier 2'yi alsak harika olur derken Diana geliyor buradan. <laughs> Diana kill'ini almaya çalışalım. Hemen şu açıdan kaçacak sanırım kendisi. Derken Diana bizden uzaklaşan bir yere doğru click attı. Hemen ignore'luyorsun. Top lane'deki minyonları alıyorsun ve kule parasını alıyorsun. Diana'dan çok daha worth olacak bu, emin olabilirsin. Bu hareket %100 çok daha worth. 338 gold artı bu wave'in XP'si artı bu wave. Şu anda Diana'dan çok daha değerli şeyler elde ettik. Devam ediyor Viego'muz. Okey, saldı, süper. Orta koridoru play yapabiliriz artık. Yani aslında büyük hatalardan bir tanesi orada %90 bu elo'ya mensup veya bu elonun aşağısındaki oyuncular Diana'yı kovalayacakken ben kovalamayıp çok daha mantıklı bir harekette bulunuyorum. Bu tarzda kararları doğru vermeniz gerekiyor lig yükselmek istiyorsanız, haberiniz olsun. Çünkü minyon kesmek daha garantidir. W atıyoruz burada Pantheon'a.
LeBlanc E tuşuna basamadı yine. <laughs> Biz orada kule altında ona tepki verip bait diyoruz Pantheon'a ama bizim LeBlanc'ımız E tuşuna basamıyor. Çok da dert değil yani, basamasın, zaten basamıyor adam. Basamamaya devam edecek. Bizi ilgilendirmiyor açıkçası. Biz ölmeyelim, kill alalım yeterli. Bu da Hiçlik Değneğine gideceğiz. O yüzden buradaki minyonları cebellezi etmeye çalışıyorum. Ve kuşlar alacağım. Hiçlik değneği almam lazım. Base atmadım farkındaysanız. Minyonumu toparlamaya çalışacağım. Bir dakikaya ejderha var fakat LeBlanc bot lane'de. LeBlanc bot lane'de olduğu için oraya tıklarsam benim için XP ve para kaybı olacak. Benim tek başıma para alabileceğim bir yer bulmam lazım. Orta koridorda Aphelios Lulu var. Oraya gidemem. Şu an top lane'de minyonları yakalamam lazım. Devam edelim burada. Viego gank attı ama Pantheon ulti kullanıp kaçacak diye düşünüyorum. W'sunu kullanırsa özellikle. Ulti atalım. Öldü. Asist alacağız orada.
Rampage.
Daha iyi skill aldık. Baron Nashor'a ping atıyorum burada. Alabiliriz diye düşünüyorum. Ultim yok biliyorum ama adamlarda bir kişi eksik ve ben ultisiz de şu an çok fazla hasar vurabilen bir karakterim. Ama oynayabiliriz. O kadar kaçmaya gerek yok. Dodge'la bunu. Neyden slow yedim bu kadar onu anlamadım. Oh hello. Bu 50-50 ama şu an. Buna gerek yoktu bence. Tamam, Aphelios tilt oldu. Gerek yok. Biz chain gelirse burada adam zincir hariç her şeye tıklıyor. Burası çok kötü bir play. Ölecek herkes orada. O LeBlanc'ı takip eden herkes ölecek arkadaşlar.
Ally has been slain.
LeBlanc'ı takip eden herkes ölecek. Tam olarak öyle oldu. Oyun bir anda gördüğünüz gibi gereksiz hareketlerle tam tersi. Baron'u da almak istediler. Daldılar. 50-50 yaptılar. Öldüler. Burada ekstra bir play yapalım şöyle.
Unstoppable.
Ejderha almalarını engellemek için burada pustum ve iki kişi geldiklerini gördüğüm için de savaşı yaptım. Eğer ki arkasında Thresh olsaydı dalmayacaktım ama sadece Lee Sin ve Pantheon olduğu için buraya dalıp Pantheon'u düşürebiliyorum. Ekstra playlerle oyunu ayakta tutmaya çalışacağız. Tilt olmaya gerek yok. Vladimir oynuyoruz. LeBlanc yanlış yere tıklıyorsun. LeBlanc yanlış yere tıklıyorsun. Öleceğiz burada. LeBlanc bize tıklamıyor. Gel Aphelios. Öleceksin. Öleceksin. Twitch geliyor. Farkında değil. Viego da bir tıklamıyor arkadaşlar bakın ejderhaya. Viego da gelmiyor. LeBlanc da gelmiyor. Haritaya bakın play yaparken. Bakın LeBlanc gelseydi buraya oynardım. LeBlanc hiçbir şekilde umursamadığı için bize ben de ünlem atıyorum çocuk. Evet burası yani MJ'yi alıp burada 1v9 atmak zorunda kalabiliriz bu maça. O yüzden <laughs> tıklıyoruz MJ'ye. Yapacak bir şey yok. Yani bu maçı artık ekstra playlerle kazanacağız. Az önce yaptığım hareket gibi mesela. Ki LeBlanc gelse ejderhayı da almıştık ama gelmedi. Orta koridor tıklıyorum çünkü tıklayacak başka bir yer yok. Adamlarda Baron Nashor var. Bot lane'e gidersem üstüme atlayacaklar, ölecekler. Top lane'e gidersem aynı şekilde beni öldürecekler. Pardon, yanlış konuştum. Twitch burada görünmez bir şekilde bekliyor. O yüzden minyonlar Baron buff'lı. Ekranda kimse olmamasına rağmen. Burada bir yerde Twitch. Evet.
Yukarıda bazı olaylar yaşanıyor. Bakalım hemen. Güzel, elinize sağlık. Cem'den Ferah. İki kişi ulti.
Down.
531 gold shutdown. EW trash hook'unu yeme. Kırmızı Q bize kalsa <laughs> güzel olurdu, Meci alabilirdik. Twitch burada Aphelios tek diyor. Maymun etti Lulu bunu. Flash atılabilir. Çoğu oyuncu burada flash atabilir. Ben atmayacağım. Dümdüz üstüne koşacağım. Dodge'luyorum Diana'nın ultisini. Bir tane kırmızı Q atıyorum, geri çekiliyorum. Buradaki minyonları hızlı bir şekilde ittiriyorum. Hala flash'ımı kullanmadım. Orada %90 bu elo'ya mensup birisi. Tekrardan söylüyorum, flash'ını kullanacaktı. Ben niye flash'ımı kullanmadım? Çünkü neden bir kişi için flash'ımı kullanayım bu kadar keskin bir maçta? Daha iyi play'ler, daha yüksek play'ler yapmamız lazım. Daha flash'ımızla iki kişi, üç kişi öldürecek, takım savaşını bitirecek, oyunu kazandıracak hamleler yapmamız lazım. Bir tane kill almak için orada flash kullanmak gereksiz bir hamle. Minyonları aldım, base atıyorum. 2500 gold'umuz var. Gereksiz play'lerden uzak duruyorum. Minyon kesmeye elimden geldiğince devam ediyorum. Kill önüme gelirse, bir pozisyon varsa değerlendirmeye çalışıyorum. Ve gördüğünüz gibi harika durumdayız. Bakalım karşıya. Burası Gölge Alev. Çok da tatlı olur Gölge Alev. <laughs> Dokunduğumuz herkes ölür. Diana tek yer, Twitch tek yer, Pantheon tek yer, Lee Sin tek yer, hepsi tek yer Gölge Alev alırsak. Çünkü 16 level'ız. 16 level Vladimir şu anda çok güzel hasarlar vurur. Yerine sabitlersen öldürürüm. Evet, öldürdük adamı derken burası trash oldu galiba burası. Dodge. Okey. LeBlanc bot lane'de minyon kesiyor. LeBlanc'ın bot lane'de minyon kesmemesi lazım. Şu anda aslında benim minyon kesmem lazım. LeBlanc'ın yapması gereken şeyi ben yaptığım için şu anda baskı kuruyoruz. Bu LeBlanc'ın işi, benim side lane'de olmam lazım normalde. Sıkıntı yok. Storm Surge oynar mıydın? Bu kadar önde olacağım biliyorum zaten. Storm Surge yine oynamazdım. Oynamadım da. E bas çek yaparak başlıyorum. Önce kozmik hızlandırıcı çalıştırmam lazım ki gördüğünüz gibi kaçamaz. Yine E bas çek yaptım. Kendime E'ye basılı tutarsam W atacağım. Burada dodge'layacağım bakın. Geri çekiliyorum. Twitch geliyor. Sakin kalıyorum burada. Göstermiyorum kendimi. Göstermiyorum kendimi. Göstermiyorum kendimi. Ignite. Ulti. W. Kırmızı Q. Arkada canı bir kaldı Twitch'in. Anla ki. Orada Pantheon'un kesinlikle W atmam lazım W'su. Tepki veremedim, benim hatam. Diana'yı nasıl öldürdüğüme çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Geri alabiliyorsunuz. Video olursa bu videoyu geri alın. Yayındakiler yine aynı şekilde izleyebilirler. Herhangi bir şey yanlış yapsam flash atan Diana'yı yakalayamayacaktım ve öldüremeyecektim. Orada yapmam gereken şey Bir saniye. Sadece kaçacağı yöne doğru adamı kovalamak ve kozmik hızlandırıcımın bana verdiği hareket hızı avantajını kullanmak. E skill'ine basılı tutsaydım kendime slow atacaktım. Kendime slow atacağım için basılı tutmak yerine bas çek yaparak kovaladım. Zaten sadece Q skill'imle de öldürebilecek güce sahiptim. Gölge alev artı iksir. Çık base'den, can doldurmaya gerek yok. Burası Mejai olmak zorunda dediğim gibi. Yani bu maçı kazandırmak için ihtiyacım vardı Mejai'ye. Ve gereksiz hareketler de yapmadığım için Mejai'yi kullanabiliyorum. Sen de kendine güveniyorsan, Mejai'yi kullanabileceksen, gereksiz hareketler yapmayacaksan rahat bir şekilde Mejai'yi tıklayabilirsin. Böyle oynayacaksan neden olmasın. Kaçacak. Buraya kaçacak. Ha, direkt bizim base'e kaçıyor. <coughs> Olur. Diana. La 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 la. La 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 la. Orta koridordan beraber gidebilir miyiz? Artık oyunu bitirebiliriz. Bakın flash'ım var. Flash'ımı da neye kullanacağım birazdan göreceksiniz. Ha, Baron var. Olur olur. Baron da olur. Olur olur. Baron da alabiliriz. Gelin. İksirim bitmesin de yeterli. Orta koridordan hep birlikte gidelim. Pantheon. Pantheon dead. Bir K vurdum, normal Q. Q atacak Thresh. 3-2. Atmadı. Peki. Normal Q 611 kemik zırhtan. Bum. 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 Oh shit. Bum. Bum. GG. Şimdi bazı arkadaşlar League of Legends'ın şans oyunu söylüyor. Şans oyunu olduğunu söylüyor. Bazı arkadaşlar da League of Legends'ın %99'u. Tabii bu %99 değil de %90'ı Master aşağısında ya da Grandmaster aşağısında oynayan arkadaşlar söylüyor bunu. Şans oyunu evet, yani belirli bir yerde şans oyunu doğru. Gerçekten şans faktörü var. Bunu yok diyemeyiz. Yani bunu inkar edemezsin şans faktörünü. Şans oyunu değil ama. Bu şans faktörünü eğer ki oyunu kötü oynarsan, yanlış karakter oynarsan arttırıyorsun şans faktörünü. Neden? Çünkü şöyle bir olay var. Bir, LeBlanc'ın iyi oynamasına ihtiyacım var. Botunun kazanmasına ihtiyacım var. Viego'nun o smite'ı atmasına ihtiyacım var. Sen eğer ki kötü oynarsan bu işte şansa giriyor. Sonra sen kötü oynarsan bu maçı kaybettiğin için abi çok şanssızım. Viego %50 %50 smite'ı kaçırdı. Aphelios'un bot lane'den 8 kere ölerek çıktı. Karşı Twitch çok daha iyiydi. LeBlanc'ım chain tutturamıyor. Çok şanssızım off dersin. Ama sen League of Legends'ı benim gibi oynarsan, benim yaptığım gibi, evet arkadaşlar burada bu arkadaşlar böyle yapıyor falan filan zart sort. Nereye tıklayacağını biliyorsan, ne zaman skill kullanacağını biliyorsan, karakterini biliyorsan, ne yapacağını biliyorsan o şans faktörünü %90'a kadar yok edersin. Master aşağısı için konuşuyorum. %90'a kadar şans faktörünü yok edersin. Sen istikrarlı bir şekilde League of Legends oynarsan, oynadığın karakter de gerçekten çok fazla etki edebiliyorsa oyuna, iyi oynadığın zaman, tekrardan söylüyorum.
Ya ben işte Ahri oynuyorum, senin dediklerini yapıyorum, olmuyor. Ahri ile nasıl yapacaksın zaten? Bu tarzda tek başına yetebilen, damage vurabilen bir karakter varsa neredeyse top lane şampiyonlarının hepsi orta koridorda Sylas, Yone, Vladimir gibi karakterler. AD carry, Kai'Sa, Xayah, Ezreal AD carry. Gerisi kapat. Jungle karakterlerin hepsi tank olmayan. Jungle karakterlerin hepsi tank olmayan. Bak tekrardan söylüyorum. Kendinden damage vurabilen işte Evelynn, Viego, Ekko, işte başka Hecarim falan filan. Biliyorsunuz zaten %99 win rate'lerle jungle'ların sıfırdan kastını biliyorsunuz. Şans oyunu olsa onlara da şans olur. Neyse. Şans faktörünü %90'a kadar azaltabilirsiniz bu oyunda. Zümrüt de oynadık. Herkesin nefret ettiği maçları taşıyamıyorum. Bu adam smite atamıyor. Bu adam chain atamıyor. Bu adam 30 kere ölüyor dediği Elo'dayız. Ama ben diyorum ki sana oyunu sakin bir şekilde oynarsan nasıl kazanıyorsun? Ben de bunu göstermeye çalışıyorum zaten sana. Benim amacım o. Yoksa ben girerim. Elmas'ta da aynı hareket yaparım. İşte Master'da da aynı hareketleri yapabiliyoruz. Her zaman olması da doğal olarak. Master'da hani oyunda şu anda hani Master aşağısından bahsettiğim için. Bahsetmeye çalıştığım şeyi anla da hani ben burada hava atmaya değil sana oyunun mantığını anlatmak için oynuyorum ben. Tamam mı? Ben ya bana ne, ben girerim random şampiyon alırım, yine oynarım, yine kazanırım. Görüyorsunuz zaten. Ben sana mantığını anlatmaya çalışıyorum League of Legends. Şans faktörünü artık bir hani şey yapın. Ulan ben çok şanssızım Master aşağısında oynayan çocuklar, arkadaşlar demek yerine ulan bir dakika ben LoL'ü daha iyi oynayabilirim galiba. Tamam mı? Ben LoL'ü daha iyi oynayabilirim de. Bu adam kötü oynuyor deme, ben kötü oynadım de. Bu kadar. Ben kötü oynadım diyebilmek seni level atlattı. Seviye atlayacaksın. Ben kötü oynayabildiğim demek zaten sıkıntı bu serverda. Kimse kötü oynadığını kabul etmiyor ki. Ben kötü oynadım bu maçta. Kesinlikle oynadım. W yanlış kullandım. Gereksiz öldüm değil mi? Gereksiz öldüm. Kötü minyon kesmişimdir belki. Ki kestim bence. Ama bak çoğu şeyi istikrarlı bir şekilde doğru yaparsak. Ben niye her o oyuna girdiğimde master aşağısında oyun kazanıyorum arkadaşlar? Benim kaybettiğimi gördün mü şu ana kadar? Vladimir'le son zamanlarda random ben master aşağısında elo fark etmez girdiğimde benim maç kaybettiğimi gördün mü? Bu oyun şans oyunuysa bunu açıkla o zaman. Ben çok mu şanslıyım demek oluyor bu? Hayır, ben sadece istikrarlı bir şekilde normal oynuyorum. Bu kadar. Evet, devam edelim bakalım şimdi.